Buyurun.
Merhaba genç. Ben bir arkadaşa baktım da Sümer Bey diye birisiyle görüşecekti.
Bilmiyorum.
Eyvallah.
Para mı istiyorsun?
Gel.
Gel buraya.
Yapma. Tamam yapma. Lütfen yalvarırım yapma.
Ulan Sümer.
Yapma.
Ulan Sümer.
Yapma.
Kardeşim. Yapma. Kuzey. Yapma. Yapma. Kuzey. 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 Bırak. Yapma. Kuzey. Bırak. Kuzey. Yapma. Bırak. Yapma. Yapma, öldüreceksin. Kaldır kafanı. Bak koçum. Bak bu iki oluyor. Sen yat kalk lan benim kardeşime dua et. Yat kalk benim kardeşime dua et. Bak bakayım bana. Ali. Aslan kardeşim gel. Gel. Gel, gel oğlum. Amına kodumun zıp zıpı.
Bakıyorum.
Öyle olacak artık. Abimlerle de konuştum. Anlattım mevzuları. Durum böyleyken böyle diye.
Simit yeni çıkmıştı.
Daha büyük bir yer bakarım belki. Belki birlikte otururuz ha. Sen de gelirsin yanıma. Ne oluyor oğlum? Neye bakıyorsun?
Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam hasretme. Bak o Ferhat'a söyle benim manyak olduğumu unutmasın.
Oğlum lan! Deli ruh hastası ya.
Lan bahset! Yeter be, sakin ol. Tamam. Tamam. Görüyorsun değil mi bak nasıl burnumuzun dibine kadar sokuyor köpeklerini. Senin ha...
Kafayı mı yedin oğlum sen? Nereden çıktı bu Ferhat şimdi ya?
Ya biliyorum ya onun adamı. Biliyorum onun adamı.
Sen kafayı
Aleykümselam, aleykümselam Çatalcalı. Oğlum korkma lan. Bir şey yapmayacağım ya. Benim ben. Başka birisi değil. Hadi geç bakalım içeri geç. Seninle bir konuşalım gel.
Güney'le ilgili konuşmaya geldiysen beni hiç ilgilendirmiyor.
Barış'la ilgili konuşmaya geldim lan. İlgilendiriyor mu seni?
Ya yavaş, ne yapıyorsun?
Lan geçirdiğin kazayla ilgili konuşmaya geldim.
Bırak.
Lan elin. Oğlum bak elini indir. Her şeyden haberim var benim. Benim her şeyden haberim var. Güney Venüs'ün konuşmalarını kaydetmiş. Senin de o Barış itiyle yapmış olduğun pazarlıktan benim haberim var. Anladın mı beni?
O ses kaydı hiçbir şey ifade etmez.
Senin ne kadar suyu olduğunu ifade ediyor ama. Bak Burak. O banttan polisin haberi var. O ses kaydı polisin elinde. Peki şimdi ne olacak? Ha? Sizin bu pislikleriniz ortaya çıkacak. O zaman ne hesap vereceksiniz lan polise?
Ya bırak!
Lan elini indir. Oğlum ben seni adam bilirdim lan. Ben seni adam bilirdim. Sen bayağı satılmış bir adam olmuşsun lan. Senin fiyatın kaç kuruş lan? Lan bana bak. Hisselerin fiyatı kaç para lan?
Ne demek istediğini anlamıyorum.
Pist. Oğlum korkma lan. Şş, korkma oğlum, üstümde benim emanet memanet falan yok. Korkma, bir şey yapmayacağım sana. Oğlum lan o adam seni öldürmek istedi lan o adam. Arabanın torpido gözüne silah koyan o herif. O çakal. Suçu senin üstüne atmak için. Senin katil olduğunu insanlara göstermek için. Sen ne yaptın, gittin o herifin... Lan beni sinirlendirme. Gittin o herifin hisselerine karşılık sesini çıkartmadın. Gittin o alçağı affettin. Yalan mı değil mi lan? O alçağı affettiysen sen onun kadar alçalmadın mı lan? He şerefsiz.
Kuzey bak. O benim kardeşimin abisi. Biz de kendi meselemizi aile içinde hallettik.
Lan. Oğlum bak, yapmayın halinize.
Aile içinde her şey affedilir. Bunu en iyi senin bilmen lazım Kuzey. Siz de Güney'le öyle yapmıyor musunuz?
Oğlum benim derdim Güney'le değil.
Ama Güney'le olmalı.
Lan benim derdim sizinle.
O adi pazarlığı yapan senin kardeşin Güney. Bile bile niye sessiz kaldı? Ha? Banu onu kapının önüne koyana kadar sustu da şimdi niye bütün pisliklerini ortaya saçtı? Senin asıl hesap sorman gereken kişi Güney, Kuzey. Duyuyor musun beni? Seni asıl tepelemek isteyen o. Senin en büyük düşmanın kardeşin, biz değiliz.
Lan beni... Oğlum bak, sizi bülbül gibi öttüreceğim, sizi konuşturacağım. O zaman ne yapacaksınız hep birlikte göreceğiz.
Defol buradan! Eğer buradan hemen gitmezsen ev basmanın hesabını polise verirsin.
Oğlum senin yaptığın gider anca benim hoşuma gider. Yaratığı.
Defol buradan! Senin en büyük düşmanın kardeşin.
Seni süründüreceğim. Seni korumak için yaptım.
Senin ne işin var burada? Ben sporumu yaptıktan sonra gelecektim senin yanına.
Sen buna spor mu diyorsun? Şeref bugün her şeyi anlattı.
Boşu boşuna girip içeride yattığını anlattım sana.
Hepsini. İstesem şimdi ben şikayetçi olurum onlardan. Ama yapmayacağım. Uğraşmak istemiyorum çünkü hiçbiriyle. Sıkıldım artık. Kuzey ne olur biz yolumuza gidelim. Hepsi birbirinden beter, görmüyor musun? Ben neden, niçin diye düşünmek istemiyorum artık. Bizim kimseye bir borcumuz kalmadı. Al işte Güney'in yaptıkları ortada.
Güney burada bütün bunlar yaşanırken beni bilerek uzaklaştırmak istemiş. Beni korumak istemiş.
İnanmıyorum sana ya. Ne yaptın, ne ettin? Güney'i temize çıkaracak bir şey buldun değil mi? Doğru olmadığını bildiğin halde gittin bahanesine sığındın. Getirdin yine yerleştirdin onu aramıza.
Yo, o her zaman aynı yerindeydi. Onun değiştiği bir yer yok. Aynı yerinde. Onu oraya koyan da sensin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.